Ee, bir yanda dünyanın birçok ülkesindeki insanlar daha fazla yoksullaşıyor. Bir yandan e, savaş içinde e, hem yok oluyor hem yerlerinden yurtlarından ayrılıyor.
Bugün baktığımızda hem ülkemizde hem dünyada insanlık açısından gelecek, yani kapitalist, emperyalist sistem bir gelecek vaat etmiyor. Aksine daha çok sömürü vaat ediyor. Bugün işçi ve emekçilerin eğitime, sağlığa ulaşması daha da zorlaşmış durumda. Hep şunu düşünürüm ben, Denizler, Gökhanlar, o dönemki mücadele, gençlerin verdiği mücadele aslında böyle bir ülkede yaşamamak içindi. Biz şu an onların mücadele ettiği kötülüklerin sonuçlarını yaşıyoruz aslında. Bu yüzden bizim de onlardan örnek alarak bıraktıkları mirası ileriye taşımak anlamında her yerde, neredeysek, bulunduğumuz her yerde, evde, iş yerinde, mahallede, üretim alanlarında örgütlü mücadeleyi önümüze koymamız gerekiyor.